Evet, herkese selamlar. Bugün Pendik'teyiz, İstanbul'dayız. Pendik sahil. Savaş Cebeci'nin evindeyiz, bizi misafir etti. Beypazarımızı getirdik. Zaten içiyormuş kendisi. Müptelasıymış. Şöyle geçelim Savaş Hoca'nın yanına. Hocam kolay gelsin.
Merhabalar.
Evet, Savaş Hoca ile beraberiz. Mutfakta ilk öğününü hazırlıyor. İlk ara öğün diyelim, içecek içeceğiz. Kendisi yemeğini yedi. Şu an hala da biraz pumplı.
Tabii antrenmandan geldim. O yüzden dedim pump geçmeden videoyu çekelim. Taylan'ın yanında ufak çıkmayalım dedim.
Bu da hocam formunuz hani videolardakinden çok daha büyük.
Eyvallah kardeşim.
Ben zaten biraz korktum aşağıda. Kaç kiloydunuz?
<laughs> Şu anda 117 kiloyum.
Belli hocam.
İşte ben de 104 kiloyum, 1.90 boy ama en olarak çok fark var. Hani ben biraz daha ince kaldım yanında. Bayağı.
Yo yo, sen de sağlamsın. Boy da var sende.
Eyvallah.
Sağlam Taylan mütevazilik yapıyor da. Ben de biraz hayvanlık var doğru. 117, 117 kilo ama Tayland'da boş değil yani.
Biraz var, biraz var. Kollara bir zoom atsana. Oradan güzel.
İnanılmaz.
Çok iyi.
Çayınızı nasıl içiyorsunuz? Şekersiz kullanıyor musunuz?
Biz normal şeker içeceğiz.
Şekersiz.
Supplementleri hepsi yurt dışından. Enginar hapı. Bu neymiş?
O enginar karaciğeri korumak için şey yapmıyorsanız, Türkiye'de bilmiyorum var mı supplementleri, yoksa da normal enginar yemenizi tavsiye ederim.
Evet, burn. Bakalım.
Özellikle proteinler, amino asitler filan karaciğeri yoruyor.
Türkiye'de Milk Thistle diye bir şey geçiyor hocam herhalde.
Var, Milk Thistle da kullanıyorum ben. Hatta burada var mı bilmiyorum şu anda. Yok. Bu şey için free radical'lara karşı ne derler? Serbest şeyler var ya vücuta zarar veren.
Anladım.
Ya onun şeyi için. Bu benim Advil. Türkiye'de var bu. Bunu likit kullanıyorum. Anti-enflamatuardır bu. Şu anda hatta 2-3 tane atacağım. Dün bilek güreşi yaptım. Bileğim ağrıyor. Anti-enflamatuar.
Küçük bir sakatlık.
Yani küçük bir sakatlık değil de şey alışık olmadığı için bu triceps tendonunda bir şey var. Bu normal bebek aspirini 80 mg özellikle Covid zamanı kullanmakta fayda var. Çünkü bu Covid şey yapıyor, pıhtı attırıyor. Dolayısıyla kanı sulandırmak için. Bu B12 ve şu, bu metildir yalnız. Bu folate, bu ikisi şey için kullanıyorum ben. Kalp için kullanıyorum. Başka ne var? Bu da yine karaciğer için. Yine Tylenol'um var benim, ağrı kesici. Klasik balık yağım var. Bu antiasit, vücutta işte mide yanması filan. Onun için.
Aspirin ne için hocam?
Aspirin Covid için aslında.
Ha.
Şimdi Covid kaparsan, hatta aşı olduğun zaman da aşı da Covid'de pıhtı attırıyor.
Yani kanı şey yapıyor, clog yapıyor, anladın mı? Kanı biraz sulandırıp şey yapmaması için. Bu zaten bebek aspirindir, 80 miligramdır. Hatta bunu da Türkiye'den aldım, bu kor aspirin.
Hı.
Bu da bağırsakta çözülür. Dolayısıyla yani bu Covid zamanında almakta fayda var.
Evet. Savaş Hoca Covid olmuş fakat hiç hissetmemiş bile.
Aynen o Covid'i de bir video yapacağım onunla ilgili. Güneyde bir Covid oldu. Geliyorum.
Çok ilginç bir şey o ya. Gayet iyi ya. Damarlar falan hala yerinde.
Yani üst tarafımı iyi parçalayayım da. Alt tarafta biraz sıkıntı var. O da kardiyo yapmıyorum burada. Sadece normal antrenmanımı yapıyorum.
Tatil zaten şu an ya.
Aynen. Şu an çekim yapıyor musun?
Şu an yandan çekmem gerek.
Şimdi Instagram'dan bayağı bir soru geldi. Bazı sorular çok klasik. Ben soracağım.
Kaç ayda senin gibi olurum ben.
Eski formuna ne zaman dönecek? Ya bu iş yapboz değil ki adamı darlıyorsunuz.
<laughs> O bana yıllardır geliyor. Benim 2015'te İTÜ'de verdiğim bir konferans vardı. Sanırım orada 95 kiloydum. Şu anda 116 kiloyum. 22 kilo fark var. 5-6 kilosu yağ diyelim. Ben 15 kilo kas koymuşum. 15 kilo kası ben niye vereyim yani? Benim göbeğim çatlamış yani bu kütleyi alana kadar. O yüzden biraz bekleyin. Biraz şöyle kollarını şöyle 45'i falan geçsin. Ondan sonra 45'i geçsin. Ondan sonra görürüm sizi. 50 istiyor musunuz? 50 olunca 55 istiyor musunuz? Yani neyse.
Bu arada powerlifting yapıyordum ben. Size çok hitap etmeyen bir spor. Ben biliyorum görüşlerinizi. Deadlift, squat
Yo ben sporun hepsine şeyim yani. Sporun hepsini severim ben. O yanlış.
sevgi konusu ayrı.
Yo severim ben. Ben hangi sporu yaparsa yapsın. Ben sadece powerlifting'i insan biyomekaniğine aykırı olduğunu söylüyorum. Ama seversin, yaparsın, saygı duyuyorum, o ayrı bir şey. Powerlifting'i vücut geliştirmeye, uyarlamaya karşıyım ben. Yani şimdi salondaydım, çocuk arkasında tişörtle yazıyor. Squat, bench press, deadlift. Vücut geliştirmeye çalışıyor. Hiçbirisini yapmıyor. Hiçbir profesyonel arkadaşım da yapmıyor.
Temel hareketi ne peki?
Temel hareket diye bir şey yok. Bu öyle şimdi. Temel hareket derken neyi kastediyorsun? Bench press yapmayın demiyorum. Arada yapıyorum ben gücümü şey yapmak için. Press hareketleri yapın. Dumbbell press yapabilirsiniz. Bench press'e göre daha iyidir filan. Press hareketlerinden kaçınmayın.
Powerlifterlar sadece deadlift, squat yapmıyor.
Ya bilmiyorum çalışma şekillerini ama vücut geliştirme yapmak istiyorsan vücudunu geliştir.
Yani yüksek ağırlık kaldırmak isteyenler power yapsın, aynada iyi gözükmek isteyen body yapsın. Bu kadar basit bir konu aslında. Birbirimize sataşmayalım.
Yanlış yaparsan yanlış teknikte hemen sakatlanırsın. Doğru teknikte yaparsan şimdi sakatlanmasın 10 sene, 15 sene sonra. Bir sürü powerlifterler var, adamlar belleri sakat yani.
Benim de sorum var da şey diyeceğim, o şeyi soracaktım. Doğru teknikle sınırını aşmadan yaptığın deadlift de zararlı. Yani bunu söylüyorsunuz.
Ne kadar kilo kaldırdığına bağlı.
Şunu söyleyeyim yani net olarak. Kaç kilosun kardeşim sen? 100 kilosun. Bana göre sen 50 kilonun üzerinde yaptın. Hatta öyle de demeyeyim, şöyle diyeyim. 15-12 tekrarın altında yaptığı deadlift kiloları bana göre zararlı. Ha sen 20-25 tekrar yaparsın. Yavaş yaparsın. Beline zarar vermeyebilir. Aksine bel kaslarını, erector spinae'yi güçlendirir.
Güçlendir.
Ama sen böyle bir tekrar, üç tekrar, bunlar sakat hareketler. Yani powerlifting ile uğraşmıyorsanız, hele sen zaten senin boyun powerlifting'e de bence çok uygun değil. Çünkü spine'ın uzun, omurgan uzun yani. Sen belini 1.65 adamdan çok daha fazla açıyor böyle seni, anlatabildim mi?
En fazla 300'e çıkabildim. Sonra arttıramadım.
Yani
Her güzel şey çabuk biter. Ne dostlar ne de geçen.
tabii onun da bir şeyi var değil mi?
Dedim çok.
Ego. Yani kaldırıyorsun 300 kilo falan, kendini iyi hissediyorsan, yani iyi hissediyorsan yap.
Praktiğe gittim.
Hı.
Manuel terapiye. Video çekecektik. Dedi ki yasak. Amerika'da da yasak mı?
Türkiye'de kayropraktik eğitimi yok.
Hamuru da sen mi yaptın?
Hı hı.
Sebat etsen, eşeklik etmesen hepsinden iyisin. Gözümü kırpmadan emanet ederim sana bu fırını.
Ben de bundan korkuyorum ya zaten.
Bunu da düzeltmek lazım. Belki hatta bununla ilgili video yapayım. Çünkü benim de uğraştığım bir alan olduğu için.
İyi olur.
Yani kayropraktik eğitimi Türkiye'de yok. Onlar kayropraktör değiller. Onlar fizyoterapistler. Birkaç manipülasyon öğrenmişler. Adjustment dedikleri onu yapıyorlar yani. Ha işini iyi yapan vardır illaki de ama kayropraktik eğitimi başka bir şey yani. O eklem uzmanı onlar yani. Hele Türkiye'de zaten şimdi açtırma benim ağzımı.
Evet, uzun bir sohbet ettik.
Kaç para kazanıyorsun şeyden?
YouTube'dan mı?
Ha.
Hocam.
Aylık mı?
Aha.
Kaç para yapıyor?
Aynen 1800-2000 dolar.
İyi, iyi çıkmışsın.
En fazla o kadara çıkabildim.
Ortalama ne? Güzel. Kaç video atıyorsun haftada?
1-2. Çok atmıyorum ya. Bir de hocam sıkıldım. Yani 6-7 gün.
Ben sıkıldım. Ben beni düşün bir de. 1000 küsür videom var yani. Kaç tane video var şu anda?
Benim 100, 160 falan. Daha çok az benim. Ama hocam böyle şey tutacak videolar atmaya çalışıyorum. Hatta bir tane izleteceğim size birazdan. Sohbetten sonra izleyelim. Hani çok izlenmesini istiyorum. Hani böyle atıyorum. Hani 100 bin tatmin etmiyor. Hani hocam ilginç bir soru var bu konu hakkında bayağı merak. NoFap hakkındaki düşünceleriniz?
No pad mi?
NoFap, mastürbasyon yapmamak.
Ha. Videolarımdan biri o. Şu anda bana benzemiyor. Video çeken adam 8.
Mastürbasyon videosu.
Mastürbasyon izledin mi o videoyu?
İzledim.
Mastürbasyon ne amaç ne yapmamak yani?
Amaç mastürbasyonun zararlı bir şey olduğunu düşünüyorlar. Böyle
Yapmadıkça sapıklaşıp kızlara saldırırlar yani. Çünkü Ejekülasyon olmadığı zaman ne yapacaksın? En kötü gece rüyanda boşalırsın yani.
Evet.
Çünkü o natürel bir şey.
Bunu hastalık haline getirenler
Tabii sen şimdi her gün 3 kere filan yapıyorsan tabii bu vücuttaki testosteronun da şey yapar yani.
etkiler mi?
Etkiler tabii canım, testosteron harcıyorsun. Ne bileyim ben haftada 2-3 kere yapmak bence zaten sağlıklı bir şey yani.
Peki bunu bir video izleyerek mi yapmalı?
Diye
Hani video...
Onu bilemem ben. Bak benim bir şey var mesela. Antrenman yapmadan önce porno izleyin. Ama boşalmıyor. Mastürbasyon yapmayın. Ciddi söylüyorum. Testosteron yükselmeye başlayacak porno ile birlikte. Direkt antrenmana gidin.
Gerçekten mi?
Gerçek söylüyorum.
Bunu deneyenler olacaktır. Kayayım mı?
Vallahi deneyin olur hocam bunu.
İlginç bir şey.
Denesinler. Ama yani bu geri zekalılık demeyeyim şimdi. Ne yani aptalca yani. Mastürbasyon yapmama challenge'ı nedir yani?
Beğendiniz mi hocam Beypazarı'nı?
Güzel, ben severim yani maden.
Master of Puppets'ın şeyi gelmiş size geçen gün.
Oo çok güzel. Onu hediye geldi. Ona 7000 dolar verdiler. Orijinaldir o albüm.
Evet.
Vermedim. Vermem zaten ama şimdi bu bir koleksiyon. Onu tahmin ediyorum bir 10 sene içerisinde bir 50-60 bin dolara çıkar diye tahmin ediyorum yani.
Mayhem biliyor musunuz? Mayhem duydunuz mu?
Biliyorum. Lamb of God falan var. Şeye çok fazla ısınamadım. Türkçe rap'e falan çok şey. Hep böyle Amerika'daki rap kliplerini birebir kopyalamış.
Özel.
Her şey aynı yani, çok çakma geldi bana. O yüzden lan biraz orijinal olun yani, bir şeyler yapacağım.
Metal müziğin meşhur olduğu 90'larda bir de bir satanizm akımı vardı.
Vardı evet.
O dönem
Kım yoktu. Dangalaklar vardı öyle. Çekmiştim. Kızı öldürmüşlerdi.
Evet.
Ayin mayin filan.
1998'de evet.
Aha.
Bu bir salon açma mevzusu oldu Nişantaşı'nda.
Şundaki çok güzel bir salon açtık. Pandemiye denk geldik. Açtık. 5 ay sonra pandemi çıktı. Allah'tan kapattık salonu. Çok akıllıca bir karar verdim. Ben devlet kapattı, hafta kapattım komple. Açacaktım. Onun için geldim aslında. Onun için uzun kaldım. Yalnız bu pandemi seyri biraz şey yaptı beni. Ben Amerika'yı takip ediyorum. Amerika bozulmaya başladı. Amerika bozulduysa burası patlar. Böyle yani bu iş. Şu anda daha yeni Avrupa, Amerika uçuşları. Ben Christmas'ta Paris'e gidecektim. Yasakladılar. Amerika'dan Avrupa'ya almıyorlar şu anda. Uçuşları yasakladılar yani. Rakamlar yükselmeye başladı orada.
Evet.
Burada da rakamlar yükselecek yani yaz sonu.
Değil mi?
Yani açıkçası şu anda gözüm kesmiyor pandemi bitmeden spor salonu açmaya. Ama evet açacağım. Bizim Pendik civarında bir yerde açmayı düşünüyorum. Büyük old school bir yer açacağım. Zaten o videoyu izleyenler, gelenler salonu bilir. 10 numara bir salon. Sırf 5 ton serbest ağırlığım var benim. Türkiye'de hiçbir salonda yok.
5 ton.
5 ton. Yani benim dumbbell setim var. 82 çift.
Plaka, hep serbest ağırlık. Zaten açtığım zaman gelir görürsün çok on numara yani dersin ki yani böyle bir yer ben görmedim dersin yani.
Eski salondaki aletler duruyor.
Duruyor. Hepsi duruyor.
Ha, onlar...
Bir o kadar daha var yani.
Hadi ya, çok büyük bir ev hocam.
Tabii koymadım. Tabii tabii.
Vay anasını. Salonun adı gene aynı.
Tabii Metalhead. Biz metalciyiz. Metal kafa. <laughs>